Küçükken oynadığımız bir futbol oyunu vardı.
Türkiye'de çocuklar futbolu böyle öğrenmiştir.
Çocukken oynadığımız çivilerden saha yapıyorsun, parayla oynuyorsun.
In Turkey, when they play, when the small kids play, bir defa daha.
Çivilerden futbolcular yapıyorsun tahtanın üstüne, parayla oynuyorsun.
Evet.
O oyunu biliyor mu?
Bozuk parayla.
Bizim dönemimizin çocukları Türkiye'de
Bozuk para.
Vallahi ben bile bilmiyorum abi.
futbolu böyle oynuyor.
Sen bilmiyorsun.
Yok.
Çocukken oynadığımız bir oyun. Şimdi Ronaldinho'yu oynamak istiyoruz da. Bir sorsana sen. Çivilerden futbolcular var tahtanın üzerinde. Elinle parayla oynuyorsun.
Örnek var mı? Örnek.
Var şimdi.
Örnek var.
They want to show something.
Örnek var. Gösterelim.
Ele quer te mostrar alguma coisa.
Gelsin.
Gelsin.
Bir gösterelim mi burada direkt?
Göster.
Perdeyi aç abi.
They want to show something.
Oyunumuzu gösterelim. Böyle alabilir miyiz Ronaldo'yu?
They want to show him something.
Evet, küçükken oynadım. Alkışlarla.
Bu çok eski bir futbol oyunu abi.
Ya.
Vallahi hiç bilmiyorum.
Bunu oynayan var mı içinizde? Oynamışlar bak burada da.
Yok ama bu nesil
Do you know this game?
The Turkish kids,
artık ciddi ciddi top oynamıştır.
Bu oyunu biliyor mu?
small kids play this.
Ah, as crianças aqui na Turquia jogam muito isso. A gente tem lá no Brasil também.
Biliyor mu?
You know this game, Ronnie?
Você conhece esse jogo?
Mas no Brasil a gente não joga com moeda, não.
This is a traditional,
Bir göstersene.
É. In
this is a
Bak.
Brazil we don't play with the money.
traditional game in Turkey.
Şimdi burada 3 hakkı var. 1 atıyorum. 2, 3. 3'te gol atmak zorunda.
You can kick 3 times.
Three times.
Yes, 3 times to goal.
É, você tem três, três.
Evet. 1, 2'de attın mesela. Sen mesela hemen şey yaptın. Şimdi Ronaldinho ile kapışmak istiyoruz biz. Biz üçümüz o tek.
Yani.
They want to do one time with him. This three times.
Biz her hakkımızda birimiz kullanacağız. Onun 3 hakkı var. 3'te biter.
Ödül ne ama?
Ödül. Kola.
<laughs> Hiçbir şey gelmedi aklına.
The price is one Coke.
<laughs> Ödül ne isterse Ronaldo.
Ne isterse.
Tamam. They want to play against you one time. Tamam.
Gel İbo yanıma.
Ben de buradayım.
Tamam.
This is the
Kapatma.
Ümit abi sen de buraya gel abi.
game Turkish small kids play.
Yeah.
Evet.
Bir.
1, 2, 3.
One.
Three.
Evet, ben ilkini attım.
Eser, 1. İbo.
My finger Ronaldinho. Hayır.
<laughs> Aa!
O dedo dele é Ronaldo.
Kaleden döndü.
And the 3 is coming.
Tamam.
Ya çevirip sahada top oynadı.
Çok güzel. Ve <laughs>
Vay be.
1-0.
Evet Eser, güzel başlat Eser.
1-0. 3'te bitiyor.
The 3 wins.
Until three.
3, 3 olan kazanıyor mu?
1.
Evet.
Eser her zaman.
Evet.
Evet Oğuz.
Ya.
Buradan mı?
Yes.
Evet.
1.
Dur, gel böyle.
Wow. Wow.
Oh!
Ya parmakla bile yenemedik abi.
Last one, last one, bro. Last one.
Hayır. Parmağı niye bizden daha iyi? Ben onu anlamadım ya.
Abi parmak mı?
Eser doğru oyna şu oyunu ya. Geriliyoruz. Hadi.
Hadi.
Hadi Eser be.
Ah be. Hadi oğlum.
Hadi oğlum, rezil oluyoruz, o kadar da değil. Bravo!
Vay be.
İşte bu. 2-1. Yok, buradan.
Buradan değil mi? Buradan mı?
Buradan başla. Evet.
Last time, bro.
Yeah.
It's 2-1 now for you.
Last three. If you score, you win.
Se você fizer o gol, acabou.
Vay be.
Alkışlar.
Helal olsun.
Congratulations. Evet.
Congratulations.
Çocukluğumuzda oynadığımız oyunda rezil olduk Ronaldinho'ya.
Gerçekten.
Çok
Abi neyin
He said, shit,
tebrik ediyoruz.
çocuk?
fuck us.
Tebrik ediyoruz.
Ah, que merda, você arrebentou eles. <laughs>
Bilmediği oyunda yendi bizi.
We play this game since we...
Peki.
Kaç yaşından beri bu oyunu oynuyorsun?
He? Biz işte three.
Pede desculpa, mas eu não gosto de perder, não.
3, he played this game since he's 3 years old.
He said, I'm so sorry, but I don't like to lose. <laughs> Anyway.
Çok özür dilerim ama kaybetmeyi sevmem dedi arkadaşlar. <laughs>